Sürücü Ömer Usta ne yapıyor? Boru döşemek için tam aşamasında profesyonel bir şekilde hesaplamalarını yaptığı noktalara köpük parçaları koyuyor. Bu köpük parçaları ne işe yarıyor Ömer Bey? Bizi aydınlatın.
Demir kesmiyoruz lan olsun.
Adam kırım yapmıyor, döküm yapmıyor, karo delmiyor.
Döşüyor.
Ne yapıyor?
Döşüyor.
Bu köpük betonun yüzeyinde kalıyor. Burada 50'lik pimaş geçecekse 50'lik pimaşa göre köpük bırakıyor. 100'lük pimaş geçecekse de 100'lük pimaşa göre köpüğünü bırakıyor. Evet. Biz ne yapıyoruz? Biz de aynı şekilde
Ne yapıyoruz?
Tabliye yüzeyinde kalan buatlarımızın üzerine köpük koyuyoruz. Buat noktalarımızı kiriş içerilerine çakıyoruz. Görüyorsunuz. Bu sayede Ömer Bey'in döşediği köpükler neticesinde bizim tabliye üzerinde yürüyen hiçbir borumuz zarar görmüyor. Ömer Bey'i ve Ömer Bey bilinci altında çalışan tüm uzman ekipleri canı gönülden tebrik eder.
Ne demek kardeşim?
İyi çalışmalar dilerim. Ömer Bey, elinizi sıkıyorum.
Teşekkürler kardeşim.
Sizi YouTube kanalımda özenle paylaşacağımdan bilakis haber etmek isterim sizi.
Oğlum bir tesisatçı mı paylaşacağım cidden?
Şapkası da güzel. Çıkarayım mı şapkanı?
Tabii çıkar da.
Bunu alayım. Kışa hazırlık. Her bir ekipten birer tane şapka, birer tane yelek çaldım mı benim kışa olan bütün elbiselerim hazır arkadaşlar. Harcamıyoruz.
Sıfır
Al şapkanı al. Al hadi şapkanı al. Üzüldüm sana, al.
Oğlum köpeğe şey verir mi?
koy. <laughs> Estağfurullah, hadi görüşürüz.
YouTube kanalı mı var sen?
Tabii.
Allah belanı versin.
Oho.
TikTok'a da gidersin.
Yok lan, TikTok bizim işimiz değil. TikTok'u bırak acemiler çeksin.
Otur da sana. Haydi lan.
Bırak TikTok'u acemiler çeksin.
Ee?